Geliyorum aşağıya sınırsızdan otuz F P S'e alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bunu gir çık yöntemiyle çalayım bari. İki elde efsane kombolarla efsane bir oyun geçiyor. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Isımcazlarım. Bugün sizinle efsane bir videoyla karşınızdayım. Gene yapılmamışı deneyelim, değişik şeyler deneyelim diyerekten ortalık el altı oldu. Kaç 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 hiç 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 oralarda oyalanmanın bir alemi yok. Şuraya bir tane totem bırakalım. Kim nişlerse işlesin bize karışmaz. Hısım. Geçen gün bir soru geldi. Abi Lee Sin oynarken F P S'te önemli midir diye. Bugün bunu test etmek için sizin huzurunuzda görüyorsunuz dört yüz, beş yüz, altı yüz bir trilyon F P S'lerden. Geliyorum aşağıya sınırsızdan otuz F P S'e alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Çalın davulcular. Çal davulcu çal. Öldür bunu, öldür bunu, öldür bunu. Öldür bunu. Ben de şöyle kaçıvıran. Hemen otuz F P S'in ilk şeyini yedik. Kes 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 sısım kes kes. Çak ağzını enlerinin. Asiste geldi, güzel. Güzel güzel. Vallahi şu an görüntü öyle bir kasıyor ki yani hiç alışık da değilim böyle. Ekran yıkılıyor şu an. Yıkılıyor. Bugün düşük F P S'te agalarımızın da şeyini alacağız ya, gönlünü alacağız, sıkıntı yok. Bakalım montak yapabilecek mi? Yani sizin için neler yaptığımı biliyorsunuz, o yüzden şu videoya en azından bir beş yüz altı yüz beğeni gelmesi lazım bence sımcazlarım. F P S ping'den düşük yani o derece. Ping bile daha çok. Yani emeğime karşılık olarak be- videoyu beğenirseniz mükemmel onda mükemmel olur. Altı olalım, montak kontağa da başlayacağız. Şu bota ben bir intikam genge atacağım yalnız. Kes kes kes. Bunu kes la. Nereye diyorum? Lekili de alamadık. Ben bekledi bekledi orada bir tane bile vurmadı. Nautilus'a geldi benim kili çaldı. Dümenden bir base. Seri ve dümenden bir base sımcağız. Oğlum ne kadar kasıyor ya. Kızım LoL'de F P S önemli. Bak F P S önemsiz vırt sırt demeyeceğim size. Ama nereye kadar önemli? Bence altmışa kadar önemli. LoL neden? Çünkü üç boyutlu bir oyun değil. altmış F P S'in üstü zaten yağ gibi akıyor. Sadece altmıştan üst işte. Monitörünüz el veriyorsa yüz kırk dört, iki yüz kırk, yüz altmış beş. Sadece akıcılaşıyor. Biraz daha yağ gibi oluyor. Ama kasma. altmıştan üstü kasmaz. O yüzden altmıştan üstünde varsa abi F P S'im yetmiş ondan oynayamıyorum. Bir bahane değil bence. Ama otuz F P S'te de gerçekten kastığı için oynanmayabilir. Çünkü şöyleyken bir sıkıntı yok sabitken ama şöyle bir yaptığında elli altı oluyor ortalık. Priority gelebilin takımınla da az senin götüne girdi gibi bu mevzu. Bayağıdır video atamarıydım ben de. Ama bir bakacağız. Bir çaresine bakacağız o işlerin ısım ya. Topa bir gank atalım bir. otuz F P S ganki. Gidelim de bir ölelim. otuz F P S Q'su denemedik mi hısım ya abi ha?
otuz F P S Q'su tuttu. O kili ben alanısım. Dur o sen gari abartma bir şeyi. Zaten üç canın vardı. Asist aldın yeter sana. Ya Allah hepinize inşallah güzel. Böyle trilyon F P S'li. Hiç kasmayan bilgisayarlar nasip etsin.
Allah'ım inşallah sabah uyandığımda bana iki yüz trilyon ver, her şey bir T L olsun ya Rabbim.
Ben benimkinden güzeli sizin olsun. Her zaman söylerim. Benimkinin bin katı iyisi sizin olsun. Yeter ki benim olan da göz olmasın milletin diye her zaman söylerim. Ama agalarımız için biz zaten her zaman en iyisini isteriz. Öyle bir ayrıcalığımız var. Ben alan çok güzel hısımcağızlar. Yani tamam geliyorsun kanka da.
Adamını o.
Öldü öldü alamadım da işte al yine sok. Ha, ben base atıyorum. Ne haliniz varsa görün. E anladın bakalım yorumlarda. Cart mısınız, cürt müsünüz, don lastiği misiniz, donun ta kendisi misiniz? Kalite kontrol yapıyorsa ben yorumlarda. Rakip orman gaming yapayım ben bir şuradan. Hiç artistlik yapma geberdirin. Çenen yayını çıkarayım benim canımı sıkmadanca uzaklaş oradan. Yat aşağıya seni koca kavalı bırakır. Babacını yırttım da attırıldım ne olurdun. Oh onu da almamış adam tadından yenmez.
Mükemmel, mükemmel.
Scuttle alıp topa montağa gidiyor seri. Seri topa montağa gidiyor sonra adamın redini çalacağız ölmezsek. Bu da ölmezsek yani. Bekle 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 geliyorsun. Pink ward varmış. İptal, yank iptal. Red çalma gaming, red çalma gaming seri. Beynim akacak abi şimdi ya kasıntıdan. Şimdi otuz F P S'te oynam hep olsa bir sıkıntı yok da. Hep otuz F P S'te oynamadığım için şu an bana sıkıntı. Sıkıntı büyük yani. Sade hani el alışkanlığından yadırgamıyor. Ben bir de gidip de bu adama montağı koyarım baba. Bu adam demin bizi çok oyaladı. Bu adama ben montağı koyarım. Benim canımı sıkmayın. Geliyorsun. Geldim. Flash attı adam. Neyse montağı koyduk. F P S sıkıntısını ne yaptık? Sadece şeyi ayarlayamadım fark ettiyseniz. Kasıntıdan adamın arkasına geçtiğimi fark edemedim. Çünkü ekran o kadar dalgalanıyor ki. Yani düşük F P S'te oynamak oynayana kadar. İşte bu arada avantajsız. Neden? Birinde adam böyle yağ gibi akıyor. Mesafeyi çok güzel ayarlayabiliyor. Birinde de bildiğin öyle kasım kasım kasılıyor. Kasım kasım kasılıyor oyun. O yüzden hani sıkıntı abi ya cidden. Düşük F P S sıkıntı. Ama böyle de bir ilginç içerik yaptığım için bence eğlenceli oluyor. Bir de sizde o kadar şu an kasma arı. Çünkü ben bunu altmış F P S renderlayacağım. Sizde benim gördüğüm gibi bir kasma görüntüsü yoktur şu anda. Sizde gene hani kasıyordur da dümenden bir kasış vardır. Böyle hunharca kasma vardır. Redimi çaldım acaba redimi? Vallahi çarşı pazar karışır redim. Anacığını sattığım her şeyimi çalmış. Her şeyimi çalmış. Soracağız. Sana soracağım oğlum. Bakacağız. Kimin redi daha büyük bakacağız. Yondaime Gaya'nın mı yoksa Briar Babıcağız'ın mı? Geldim. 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 Dur o ölmeyeni biz öldürüyoruz. Ölmeyeni biz öldürüyoruz. Sıkıntı yok.
Selam aleyküm hısım. Aleyküm selam. Öl öl öl. Hah. Bir an bütün combo yapıştırdım çünkü E atar diye. Yoksa ben bir hit daha atmayacak mıydım buna hısım, beni bilmeyin siz ya. Briar orada hemen kalleş pususuna yatmış bir gen katı vuran devatırı vardım yanına. Selam aleyküm aleyküm selam. Ensesine bir tokat çatlattım. Nereden geldiğini şaşırdım. Yeni montaklara yerken aşağısı yetmiş saniye bak. Gene sohbet doruklarında sohbetin tadına eriyoruz. Videolar niye gelmiyor? Bir monitör aldım dayı. Nereden aldım? Nereden aldım? Nereden aldım yani?
Nereden söyledim? Nereden söyledim?
Renkleri öyle. Benim hindiki monitörden bile bir çeşit öyle. Ekrana bok çalmış gibi affedersiniz. Bugün de geri iade etmek için kargoya verdim. İnşallah beni mağdur etmezler. İade ederler de yani. Ah ağız açacağım derken plate'ler düştü ya. Neyse bakalım, gönderdim Ütopya'ya. Zaten kullanmadım monitörü. Açtım, beğenmedim, kapattım, koydum. Bak flash açacaktım, atamadım orada kasıntıdan kasmaktan. Neyse. Ulan kardeş payı yaptık diyereydim. Adam hepsini almış ha. Dediğim gibi monitörün renklerini beğenmedim. Başka bir monitör alacağım, o yüzden iade ettim. Yarım gün kullandım zaten. Kapattım, kutusuna koydum baba. Bence almalar lazım yani, düzgünce de yazdım. Gönderdim. Ütopya'dan ilk alışverişim zaten. Bakalım ne edecekler. Flash'ım var, bir montak daha patlar tazesinden, böyle değişik bir montak yapalım. Demek ki bir çay. Oğlum F F verdiler lan, ne F F'i? Ne güzel flash milaş montak çarçurt yapacak. Neyse bir el daha atar. Tak hemen yeni bir oyuna geçtik kısımcağızlarım. Monitörü otuz H Z'ye alıp da deneyecektim aslında da bu işi. Allah attığım Q'ya bak. otuz F P S Q'su attım mısın, yapacak bir şey yok. Bahane de hazır aga, bahane de hazır. Bahane hazır hemen. Güzel. Hadi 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 al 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 bunu al. Çok güzel be. Şunu bana yardım edin de şunu alalım, gelin gelin. Oğlum bana yardım etse zere iki üç tane vuramadın mı şuradan la koca domuz. Adam indi gelecek bunu çalacak ha. Ah git ya ya Rabbim ya. Hadi adam gelmeden şunu al. Oley be. Herifçik geliyor oradan gariban gibi geliyor da.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz.
Doğru. O adam buraya az gelecek gibi. Bak bak bak. İki levelken döverim ki ben buna ağzını kırarım hem bir de. İşte sen. Canın dayak mı ister senin? Az öyle gibi duruyor. Az öyle gibi duruyor. Geberdirin hiç acıma. Nasıl oyun okudu? Yanma adamın buraya geldi de bize salça. Red'e vursaydık ölmüşmüşüz. Red'e vursaydık eğer adam geldi bizim götümüzü çıkardıydı. Ben size söyleyeyim bunu. Geldi geldi. A**ına sen dayak isten, dayak dayak. İtemin yok, bir bokun yok. Dubai yok.
Bakacağız.
Yat oğlum aşağı yat yat. Ende bilgisayar sen kapat da hadi yatmaya git. Bırak bitti senin oyunun. Deli tavuk kendini buğday ambarında sanarmış. Viego da tavuk gibi geliyor oradan deli tavuk gibi kafasını sallaya sallaya. Ölmeye geliyor. Ne edecek adam, işim var ayrı. Şuraya doğru getiren de adamı da double atan sana Vel'Koz. Bildin mi tribi? Tabi becerirsen ileri ileri kaçarsan adam atlar seni keser, bana karışmaz. Az bizim Vel'Koz ölecek gibi duruyor bu arada. Şura beri doğru gel la kanka, hani ben sana double atan, anladın mı? Götüne yapıştırdım ısımcağızlar, kaçırtmadım mı? Hiç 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 affeder miyim baba? Nerede girip çıkacağını bildikten sonra zaten bu işi sen becerirsin ısım. Hurakan uru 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 oyalama bizi. Gelmişken şunu da çalalım çalabiliyorsak. Ya. Yat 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 kapat ende bilgisayarı. Benim canım sıkma. Ensene tokadı vurduğum gibi ekmeği alırın ağzından. Öldük. Belki bir ihtimal, bir ihtimal daha ne belki Allah'a emanet çıktık oradan öldü kızım. Seni geberdeceğin kata. Seni çok pis geberdeceğin hem de. Flash'ımdan oldum ben onu altı levelde montag için ne güzel sakladıydım biliyor musun sen? La demin görüş attım şurada kurtlar vardı. Nereye gitmiş kurtlar? Tokadı çaktım da öyle ensene nereden geldi o tokat diye sağa sola bakar durarsın. Kaçamaya da biliriz bilmeye de tam. Yani beş yüz kere ölen adam niye bu kadar iş kesebiliyor bizi anlamam ben. <laughs> Ulan bir şey şako. Şakolokko ile orada bir kombine bir saldırı yaptık adama, çok iyi oldu. Viego bir beş demek ki free kill'ini aldı. Şimdi bir toplamaya başlar sendeki adamın önünü hayatta alamayız bak. Aldı kill'ini. Geliyorsun Kaşar. Kaşar'a geliyorsun. Kaşar öldü. Kaşar'ın dojlayacağı yere. Hiç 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 affetmem. Cehennemin kırığına kaçsa gene de bulur keser o adamı. Demin ben orada buldu tuttu kesti ya, şurada flash'ımızı aldı ya, montağı geciktirdi ya. O bizim için son noktaydı. Geliyorsun geliyorsun ısım. Bir dilense bir dilense. Bekle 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 ölme. Öldü adam ya. Yani o kadar kurtaran diye adama uğraştım. İlla orada W yedi Q yedi bir şeyler etti. Bizim herif free miri kasıyor. üç yedi oldu adama sonra beni keser, benden de yüksek level ha. Farmımız aynı, benden yüksek level.
Çok laubali olmuş ha kanka bu adam. Çok laubali olmuş bu ha. Götü kalkmış bu. Şşş. Ah lan. Az daha beri gelirse bekle bekle. O mobları kesme bir dur. Bekle bekle la. Kesme şunu. Amına koyduğum illa öldürecek bunu bu. Herifin götünü ikiye böldüm. Yeah, çıkıvdığı yere koydum. Q'yu yenmek eli biz alamadık. Al şu kuleyi abi. Gelen giden olursa da montakla. Kata zinesi var şurada bir yerde. Şşş, buraya gel. Yat aşağı. Öyle geberdin sen hemen. Oğlum F P S'sizlikten item bile seçemeye la çar. Ha ben montak yapıyorum diye de otuz F P S'te montak yapamar olabilirsiniz. Benimki el alışkanlığı kanzila. Benimki el alışkanlığı.
Oradan alacaklıysan Aydem'den e, orada yazı, yazıyor olacakmış.
Ee,
Adam öyle dedi. Demek ki burada bir sorun var da.
bilemeyeceğim.
Aydem'in sitesine gir.
Oo, komboya bak sen. Demek ki komboyu kestiniz mi yalnız? Montağı her zaman ben size tadında sunarım biliyorsunuz. Gene nadir denk gelecek Jinx kombolardan birini yapıştırdık adama. Ya Ezreal'da bir prediktim varsın benim, var var var. Lan minyondan nasıl geçmedi? İki elde efsane kombolarla efsane bir oyun geçiyor. Farklı bir içerik, otuz F P S'te oynuyoruz yani. Yorum sizin. Beleşçi, beleşçi. Oralarda kill alıyoruz. Şş, beleşçi buraya gel. Buraya gel, buraya gel, bura bura. Şş. Öldürecek ala beni bu, öldürecek ala bu beni bu. Jinx oynamasak öldürecek ısım beni bu, W'sünü dodge'lamasam. Nerelere giden gar bu Lee Sin'in güçsüzlüğü mü? Rakip bizim adamların, rakipte başka şampiyonların O P'liği mi? Ben bu işi çok izleyemedim ama o kadar kasıyoruz masıyoruz yani. on beş killi Katarina olsa bıçağının öyle rüzgarı değse seni fıydıklar, sağa sola fışkırdır. on beş killi Lee Sin Viego'yu kara zorla kesiyor öyle ult atalak, skill dodge'layarak bilmem ne yaparak yani, anladın mı sen ne? Ne yapıyorlar orada?
Önüme başka kill geldi. Öteki adam nereye gitti la? Adam ışınlandı yani kastında bak şöyle kaydıramam ekranı. Kilitli ekranda oynamadığımdan. Bana o eksisi var şu an. Yoksa şey değil de yalnız az sonra yağ gibi oynanır ha öteki videoya. Yağ gibi oynanır. F P S'i bir arttıracağın, sınırsa çekeceğin uçar mı? Yani e, sınırları zorlayalım. Ben bir de Zhonya aldım. Bakalım ona da basacak mı? otuzdur mu otuzdur dedik. Yani hem mükemmel Jinx kombolar, T R YouTube'unda nadir göreceğiniz Jinx kombolar, hem de otuz F P S. Ha ne yapanısın ben, değişik değişik şeyler atıyorsun, izlenmeyer yani ne yapan? İki üç gün video atmadım mı güzel izleniyor demek ki. Özlenmesi lazım mısın? Özlenecek bazı şeyler özlendiği zaman kıymetli. Bu adam beni görmüyor herhalde. Millet ölmüş mü ölmüş de bu adam ne kadar çok vurdu öyle. Bu adam ne kadar çok vuruyor kanka. Bırakın Lee Sin'i, bence Viego oynayın. Bence yani. Bence Viego oynayın. Lee Sin'le uğraşmanın bir alemi yok. Yani kazandığımız eli bir de kaybedeceğiz diye de korkma değil ısım. Hadi la bir hatuna. Aha. Şöyle bir Zhonya basan bari. Adam flash mı attı, E mi attı, bir şey işledi bilmiyorum, fark ettiniz mi orada? Ben komboyu güzel yaptıydım da. seksen altı deş Katarina kombomuzu bozdu tımcağızlar. Toplanmamız lazım. Serisinden toplanmamız lazım. Yoksa biz yenileceğiz böyle. Part diye yeniliriz yani. Çart diye cürt diye yeniliriz. Oynayalım diyen de. Gelin gelin. Oyna oyna oyna. Ben supportlarım seni kanki. Bir ölen deme diye herif bir saat dilendi diye ölmeyen diye. G P bir şey işleyecek mi bizim oğlan? Nettin. Yat aşağı yat yat. Sen öyle anca beleşlerle meleşlerle iş yaparsın bizim oğlan. Kes la şunu. Karın ağrısı yaptın ala bizde ta gastrit yaptın ısın bizde. Bu ne yapıyor? Bu, bu, bu ishal herhalde bu adam. Bunun karın ağrısı bir başka bir değişik yani. Ultim taca geleyemedi. G A M A bizi korudu orada. Bora zor, zorta gidiyor Bora. Ben buradan çıkam.
C'yim var la, öldüren de adamı gar bir şeyler işte. Hı, bereket adam bu tarafa gitti ha. Amına kodum bak işte bu arada F P S devreye girdi ısım. Seçemedim adamı. Dalgalanmadan seçemedim adamı yani. Kick flash attım ama R boşa çıktı. Fare öyle takıla takıla ilerleyerek ki. Adamı çarptıracaktım normalde. Bundan sonra zaten ben altmış F P S üstü var. O beş K F P S'miş gibi gelir bana. Belki Ezreal'a bir predict. You tutmar ki kanka, ben anlamam yani. F P S farkından mı tutmar? Normalde tutacak Q'lar tutmar. Yapacağımızı gene yapıyoruz ama yok yani. Oyna oyna oyna, yakaladın indir, yakaladın indir. Heh, bir de flash attı. Yat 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 yat. Hiç hiç hiç. Bizim adam dönüş dönüşemezse, dönüşse de bir şey olmaz ölüründen sonra. Havada öldüm ben, havada öldüm. Belki totem W şuraya. Öyle bu adam kaç kere yerin dibine girip çıkacak böyle la. Bizim adam da base attı ha, öt denim benim. Bizim video otuz F P S'te bir video geçirmekten çıktı. otuz F P S'te bir gün geçirmeye döndü. Bir gündür aynı oyundayız. Hapsolduk yani. Ha ha ha, öldür şunu. Bu kadar basit ya. Ezreal da çok vuruyor ha rakip. Ezreal'a bir insec minsek patlatmam lazım da benim. Ha, flash attı. Ulti gücüyle geldi. yirmi kilimiz var, F P S otuz. Oyun kasıyor, midem bulanıyor. Oğlum öldürdü adamlar bizi, öldürdü. Ben onu gir çık yöntemiyle çalan bari. <laughs> Yani ne yapanısım? Ne yapanısım? Let's go. <laughs> Konuşurken çaldık çıktı kısım ya. Sen de bırak bu işler. Şu videoya rekor beğeni gelmezse çok pis ayıp edersiniz yani öyle.
Eş zamanlı aksiyon.
Artı full tansiyon, bugün biz değil geceler şampiyon.
bir K'dan aşağı beğeni gelmemesi lazım ama yüz beğeni, iki yüz beğeni, yani bu kadarlık mıyız biz? Gerek yok. Montak sınırsız. D C'ni yapma onda on. Girçik stiliyle çalağım yüzde yüz. Ne yapan? Siz söyleyin abi, şunu da yap, şunu yapmadın den. otuz F P S'te şu eksik kaldı den, tamam diyem. Hadi yar şuradan yar, şimdi kusacağın da video yarım kalacak, yar. Öldür şunu ya, öldür. Ölmüşüz kanka, haberimiz yok. Öldürün şunu la. Adam döndü gitti arkasını, hiç arkasına bile bakmar, görüyor musun? Of. Toteme gidemedim. Çıldıracağım, çıldıracağım, toteme gidemedim, gördünüz mü orada? İlginç olaylar da yaşanmar değil yani.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Shaco'nun E'si bozuldu. Gördün mü, Ezreal'e attı Vision gitti diye. Ezreal ben olsam Shaco'nun E'si öyle sıçtığım yere kadar gelirdi. Yani. Bereket tankız. Güzel, o da öldü. Bitirmeye çalışalım. Hadi toplanın ve bitirelim. Yattı bu aşağı, yattı bu aşağı. Bitir, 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 bitir. Bitir şu oyunu, lanet olsun. Öldü de öldü. Montağa gerek kalmadı. Adam ters geldi. Minyon yok mu? Nerede minyonlar? Yemen'den mi geliyor? Kısım bomba bir video oldu vallahi benim açımdan. Yani normal yüz iki yüz F P S'te yapmadığımız komboların babasını yaptık. Şuna bir bir K en aşağı bir beğeni gelirse tadından yenmez. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよ の
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
う。四代目。